Hadi gidelim.
Anladınız mı? Artık birbirimize rütbelerimizle hitap edeceğiz.
Anlaşıldı.
Şu tarafa gidelim, gelin.
Kendimizden düşüklere de mi?
Evet. Gelin buraya. Üsteğmenim, buraya gelin. Başçavuşum bilgileri ver.
Bilgiye göre evet, şu an yak- yaklaşık olarak Japonya'da da Japonya'da bir şey yasladık olaya.
Radyasyon etkileri.
Aman tanrım.
Rusya Kuzey Kore değil mi? Ya da Güney Kore.
Hayır, Japonya.
Hayır, Japonya.
Aman tanrım.
Buralarda da bir şey başlamaya başladı.
Kahretsin, gidelim.
Radyasyonu ölçeyim mi?
Evet. Dostum her seferinde.
Teğmenim sen radyas- radyasyonu ölç.
Ölçüyorum. Aman tanrım. on sekiz nokta üç.